Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle çiçek dikeceğiz.
Hadi bakalım. Saksılarını göster bize.
Bunlar
Onlar tohum.
tohum.
Göster tohumlarını.
Tohumlar bunlar tohum.
Bakabilir miyiz?
Bunlar da tohum.
Bakabilir miyiz?
Bakabilirsiniz.
Ne bu? Aa, karanfil. Diğerine de bakabilir miyim? Oo, renkleri çok harikaymış.
Şununkine bakın.
Bakalım. Pembe, mor, beyaz, kırmızı, sarı. Oo. Hadi bakalım malzemelerin neler gösterir misin bize?
Kürek ve bu da toprak.
Toprak.
Bu da bizim küçük dikimiz.
Saksı.
Sakımız. Bunlar da büyük sakımız.
Tamam. Peki bu ne?
Şu mu?
Evet.
Göstertelim size.
Suyu mu dökeceksin ama içi boş. Ne yaptık biz buna? Buraya delikler yaptık değil mi? Daha az su aksın diye. Tamam. Peki.
Tabii ki.
Bunu da sonradan üstüne örteceğiz.
Evet.
Tamamdır. Bak burada da ektiklerimiz var. Bunu hatırlıyor musun Yiğit? Soğanlar vardı. Bak büyümeye başlamış. Gördün mü?
Ama onlar kırılmıştı.
Evet, bir tanesi kırıldı da olsun, o geri böyle koyduk ya. Çıkar. Hadi toprağa ekleyelim. Toprağa ekleyelim. Hadi bakalım iş başına.
Bak çukur açıyorum.
Evet, çukur oldu değil mi?
Çukur yapıyorum daha büyük. Kocaman bir çukur. Aa.
Üstünü batırıyorsun. Sevdin toprağı herhalde Yiğit. Sevdin mi? Peki bu toprak işi bittikten sonra ne yapacaksın anneciğim?
Yiğit. Annem sana bir şey sordum.
Ne?
Toprak işi bittikten sonra ne yapacaksın?
Ve su takılar.
Peki tohumları ne zaman koyuyorsun?
Biraz sonra koyacağız. Ondan sonra suyu koyacağız. Ondan sonra büyümeye başlayacağız.
Hadi.
Hadi bakalım.
Çok merak ediyorum çiçekler nasıl olacak?
Ya ne yapıyorsun baba? Yine aynısını yapmak için. Ya baba ya yardım et. Adamlara önde yardım olur. Onlara kum bırakın. Kumdan yap.
Yiğit'in tüm kumlarını almışsın babası. Hı?
Ben hayır.
<laughs> Ne yapıyorsun? Toprak savaşına mı girdin Yiğit?
<laughs> Baba şu an çıldırdı ya. Üzerime kum atıyor.
Çıldırdım. <laughs> Allah Allah. Peki sen de kepçeni al. Nasıl, toprak oldu mu?
Nasıl? Ay aldı.
Peki devam et o zaman. Hadi bak baba başladı bile.
Vay.
Çok mu ağır? Yavaş yavaş döküyorsun. Yavaş, sakin ol annem, sakin. Hangi şarkı söylüyorsun şu an?
En çok çiçek şarkılarına bu şarkıyı beğeniyormuş.
Bu çiçek şarkısı mıydı?
Evet.
Vay be, harika topraklara bakın arkadaşlar.
Şu an
Simsiyah ne kadar güzel olmuş anneciğim. Biraz daha toprak ekleyelim, sonra da tohumları. Evet arkadaşlar, işimiz bitti. Üstlerine folyo geçirdik nemli kalması için, değil mi annem? Başka sen ne yapmıştın? Sulamıştın. Bir de tohumları atmıştın üstüne, değil mi anneciğim? Peki başka anlatmak istediğin bir şey var mı?
Yapma. Yok.
Tamam, o zaman hoşça kaldı arkadaşlara.
Hoşça kal.
Sizi seviyorum de.
Sizi seviyorum.
Eğlenceli miydi?
Eğlenceli.
Yes.
Yes.
Oo. Bir daha yapalım mı? Hadi görüşürüz de, bay bay de.
Yapalım. Bay bay, görüşürüz.
<laughs>